Adam takım patronu olmak istiyor. Bak, Türkiye'de böyle bir hayali var adamın.
Abi adamın hayali bak. Team Principal olacağım diyor ya. Bundan driver'a. Bok yesin driver ne abi?
Hadi.
Team Principal olacağım diyor ya.
Ben diyor ki Toto Wolff'u örnek aldım.
<laughs> Adam hayale bak.
Sen kimsin?
Evet, neden buradayız? Formüla bir konuşmak için buradayız.
Oğuzhan'cığım açmadan konuşmaya başladık ama merhaba sevgili dostlar. Ve sevgili arkadaşımız, sevgili canımız Oğuzhan'cığımızın bizimle, bize katkı sağlayacağı bir programla, yani Formula biri konuşacağız. Oğuzhan'cığım sen kendini tanıtmak ister misin?
Tabii ben Oğuzhan Tekin, Yeditepe Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okuyorum.
Evet.
Ee, şu anda da koronadan dolayı boşa çıkmış bulunduğum için
Hemen seni kadromuza kattık.
burada iki
Kaça gidiyorsun Oğuzhan? Gelecekte ne olmak istiyorsun?
Toto Wolff.
Evet, gördüğünüz gibi Oğuzhan ikiye gidiyor ve Toto Wolff olmak istiyor.
Toto Wolff'ün kim olduğunu söyleyelim.
Evet.
Yani hayalinizin bu kadar büyük olması güzel bir şey ama
Toto Wolff, Mercedes'in şu anda F birin en istikrarlı ve en başarılı takımının takım patronu.
Team Principal.
Ee, benim de idolüm olur kendisi aynı zamanda.
Yani öyle oluyor. Aslında bizim Oğuzhan'la bir dost sohbetinde muhabbet ederken bu, <laughs> bu konseptin <laughs> altyapısı oluştu. Otururken bir anda <laughs> hayallerimizden, hayallerimizden bahsederken Oğuzhan'cığım durup dururken ben Mercedes'in <laughs> Team Principal olmak istiyorum deyince bir anda böyle hikaye Formula bire döndü.
İstanbul'da F bir olacak.
Ve sonra Oğuzhan'ın Formula bir hakkında derin bilgisine ulaşmış olduk. Dedik hemen bir konsept yapalım. Peki bu Formula bir denilen şey nedir demeyeceğim. <laughs> Efendim sen nedir demeyeceğim abi. Ama Formula bir hakkında biraz hani bizim gibi daha nispeten bilgisi az olan bu sporla ilgili. Yani biz çocukluktan beri Formula biri az çok takip ediyoruz ama hani biz senin kadar bir fanatik değiliz. Hani benim aklımda kalan işte Schumacher var mesela. Hani efsane, herkesin bildiği Schumacher var ama
E tabii herkesin efsanesi şu var.
Ayrton Senna'lar.
bizim yani daha çok rüyalarımıza giren bir şofördü. Efsaneydi. Ee, onun gibi birkaç daha sürücü hatırlarız ama böyle hani yıl boyunca efsane takımlar ne olmuş, ne etmiş, teknik olarak ne yapmış hiç takip etmeyiz yani. Biz biraz popüler kısmındayız bunun ama sen biraz da teknik tarafındasın bunun. Hani detaylarını biliyorsun. Biraz bir de hani Formula birin geçmişten bugüne evrildiğini, nasıl evrildiğini, nasıl kurulduğunu, hani kaç tane takımdan oluştuğunu, işte hangi takımların olduğu gibi biraz bilgi verirsen yavaş yavaş başlayalım.
Tabii vereyim. Ya Formula bir özünde yirmi tane takımda on, on tane takımda yirmi tane şoförün yarıştığı bir yarış programı.
Otomobil, otomobil yarışı.
Otomobil yarış programı.
En üst düzey otomobil yarışı diye söylemek lazım yani.
E tabii dünyanın aynı zamanda en lüks organizasyonları, en prestijli organizasyonları.
Teknolojik olarak da mesela sanırsam şeyler daha üstünler diğer yarışlara göre. Yani e, bir NASCAR'a ya da e,
Ya teknoloji olarak NASCAR'dan üstünler mi? Bu çok tartışılır. Çünkü NASCAR'ın da gerçekten teknolojisi çok farklı. Farklı teknolojisi normal araba yarışlarına göre. Şimdi bir Le Mans var, yirmi dört saat sürüyor. Ama Özü dayanıklılık. F bir öyle değil. Formula bir dediğimiz zaman hız önemli olan.
Hız. Hıza dayanıyor. Yani o da motorun gücü. Motor. En önemli şey motor.
Kesinlikle mühendislik, motor ve teknolojiyle.
Motor. Bir de üzerine sürücü tabii. Yetenekli sürücü.
Evet tabii.
<laughs> Herkes ben Formula bir sürücüsü olmak isterim der. Hız herkes düşkündür. Yani herkesin çocukluk hayali şoför olmaktır ya da ne bileyim hızlı araba kullanmaktır ama yani hiç o kadar da kolay bir şey değil aslında. Hani baktığınız zaman değil mi?
Hiç değil, hiç değil.
<laughs> Hani dünyada <laughs> yok çocukken vardı muhtemelen yani ama şimdi hani o kadar da kolay değil.
Valla benim öyle şeylerde gözüm yok abi. <laughs>
Bu yetenekli bir şoför de lazım. Yani bu bahsettiğimiz isimler de az buz yeteneği olan adamlar değil yani.
E, tabii ki. Şimdi herkes sürebiliyor olsaydı Mercedes'in başına gelen, Mercedes otomobilinin başına oturan her sürücü şu anda dünya starı olmuş olurdu.
Ya bunların şampiyon. Çünkü motorda efsaneler yani çok üst seviyedeler ama herkes olmuyor ya.
Kesinlikle.
Hatta aynı takımda aynı teknolojiye sahip iki takımın iki arabasının bir şoförü müthiş yetenekli dünya şampiyonu da diğer tak-, diğer oyuncusu ya da diğer sürücüsü ilk üçe giremiyor yani.
Üçüncü ya da dördüncü alabiliyor.
Bunun en iyi örneği şu anda Red Bull'da Verstappen'le Albon aynı arabayı paylaşıyorlar ve Verstappen Mercedes'leri zorlayacak derecede ikincilikler, üçüncülükler, hatta bir kere bu sene birincilik kazanacak kadar sürebiliyorken Albon onunculuktan öteye çıkamıyor.
Gibi. Her zaman podyum oluyor. Her zaman. Şamp liderlik aldı aynen. Ama işte o da biraz da yetenek dediğim gibi o algı, güç, istek, hırs.
Ama aslında Albon çok risk... Ya benim izlediğim kadarıyla çok riziko kullanıyor arabayı. Yani e, son anda giriyor. Yani kapışmak istiyor. Tekerlek tekerleğe vurduruyor. Hep kendini bir şeye sokuyor yani zora sokuyor.
Albon bu senenin başında çok hırslıydı. Çok hazırdı her şey. Kendini çok iyi hazırlamıştı. İlk ya da ikinci yarışta yanlış hatırlamıyorsam Hamilton'da bir kazaları oldu.
Evet.
Hamilton'ı geçmeye çalıştı. Halbuki beklese iki üç viraj sonra kesinlikle geçecekti zaten. Ama artık gençliğinden midir, tecrübesizliğinden midir? O virajda geçmeye çalıştı, erken geçmeye çalıştı ve kaza yaptılar. Kazadan Hamilton çizik almadan sıyrılırken Albon yarış dışı kaldı. O günden sonra bir daha toparlayamadı kendini.
Biraz özgüven zedem. Çünkü bu bahsettiğimiz isimler çok genç isimler. Yani şimdi Formula girme, bir, Formula bire girme yarışı, yaşlarından bahsedelim istersen.
E tabi.
Bu arkadaşlar F dört, F üç, F ikiden geliyorlar yani. Hani çocukluktan başlıyorlar sürmeye. Hani biraz oradan hani F bir pilot olmak için e, nereden başlamak lazım?
E tabi F bir, F bir pilotu olmak için daha altı sekiz yaşındayken babalar çocuklarını go-kart'a yazdırıyor. Ama bu bizim otuz liraya gittiğimiz go-kartlardan değil.
Bildiğimiz go-kartlar değil. Değil. <laughs> otuz liraya gittiğimiz değil tabii ki.
Maalesef.
Takımların go-kart.
Tabii belli profesyonel go-kart takımları var.
Aynen.
Bunların test sürüşlerine katılıyor çocuklar. E, ve tam korumalı kıyafetler, donanımlı arabalar test sürüşüne katılıyorlar. Ve oradaki gözcüler, scoutlar eğer yetenek görürlerse çocukta programa dahil ediliyor çocuklar. Ve sekiz yaşından itibaren bu çocuklar yavaş yavaş eğitilmeye başlanıyor. Pilot olmaya yönünde ilerliyorlar. Ve aslında bu bir babanın çocuğu için çok büyük bir karar vermesi demek. Çünkü çocuk sekiz yaşında Bunu kararını verebilecek yetide değil asla.
Bir hayal. Değil.
Yani babası diyor ki, çocuk diyor ki baba ben süreceğim.
Çocuk ister.
Daha sekiz yaşında. Belki bir çocukluk hayaliyle, belki saçma sapan bir şeyle. Baba diyor ki tamam gidelim. Sürüyor. Güzel sürüyor. Sonra başlıyor programdan ve on dokuz yaşında F dört, F üç, F iki yavaş yavaş çıkmaya başlıyor.
Ve inanılmaz bir şey yani beden bedensel olarak da bunu hazırlanmak demek.
Yani çok genç, çok drive.
Yani çocukluk yaşına o yaşına kadar o bedensel hazırlıkta çok ağır bir şey baktığında abi yani.
Yani e, bence kesinlikle hayal, hayal yani baktığımız zaman şu anki yirmi tane sürücü var dediğin gibi. Yani her yıl yirmi sürücü on takım yarışıyor. Her değişmiyor bunlar ama sürücüler bazen değişebiliyor. İşte lige, lige girdikten sonra çıkmak çok zor da bazen çok başarısız çıkabiliyorsun da
Yeniler çıkabiliyor.
Evet tabii.
lige girmek zor. Yani o yirmi sürücünün arasına girmek gerçekten e, Şampiyonlar Ligi yani.
Çok zor.
Oraya kendini F ikiden F bire atmak gerçekten çok zor.
Çok zor.
Çok zor kadro açılıyor. Hani
Şu anda F ikide birincilik için birbirlerine parçalayan en az dört tane sürücü var ve F birde boş koltuk yok.
var. Yok. Ve ol-, olursa onların hangi seçimini bilmedikleri için müthiş bir pazar var aslında.
Ve bu biraz da şans işi. Ee, F birde yer açılması için F birde yarışan, halihazırda yarışan sürücünün ya ölmesi ya
Ya da is-, bu yarışı
Emekli olması.
da çok kötü sürüyor olması lazım.
bırakmayabilir olması lazım ki yani ki ya da emekli olması lazım.
Ya da emekli olacak.
Aynen öyle.
Ya da emek, ama emekli yaşı da otuz beş kırk yaşında, yani on dokuz yirmi yaşında F bire geldiğini düşünürsek emeklilik yaşı da çok uzun.
Kesinlikle.
Baktığın zaman dolayısıyla pazar çok dar. Yani, e, alttan gelen rekabet çok fazla.
Aynen öyle.
Bu, bu anlamda hani kıymeti, koltuğun kıymeti çok fazla.
Ve sırf bu yüzden F ikide çok iyi performanslar sergileyip iki üç kere şampiyonluk kazandığı halde arda arda yukarı çıkamayan, boş koltuk olmadığı için yukarı çıkamayan ve
Yukarı çıkamayan, pazarı görmeyen sürücü, sürücü kaybı.
Anca yedek sürücü oluyor.
sonra yaşı geçen ya da bir şekilde yeteneğini kaybeden sürücü de çok.
Orada bir adım var, bir eşik var bence. Yani bir on sekiz yirmi bir yaş arasında eğer F bire attıysan kendini sonrasında bir şekilde üst, üst takımda atmak zorunda değilsin yani.
Yo yo.
Her takım üst düzey değil. Yani mesela işte şu an mercedes maksimum en iyi takım yani.
Haas var, Williams var.
Ondan sonra Ferrari gerçi bu sene kötü ama işte Red Bull iyi geliyor, Renault var. İşte ne bileyim alt tarafları
Ya McLaren
McLaren iyi geliyor.
McLaren iyi geliyor.
var.
Yani ilk, ilk takım Mercedes tabii. Yani herkes hemen Mercedes atamayabilir kendini ama altta Haas var. Yani birçok daha takım var. Bu takımları atabilirsin. Önemli olan lige girmek.
E tabii ki şu anda George Russell var. Williams'ta yarışıyor ve e, herkes diyor ki bu çocuk ileride kesinlikle Mercedes koltuğuna oturacak kumaşta bir çocuk.
Müthiş bir yetenek yani. İşte belli oluyor zaten kullanışını.
Aynen öyle. Ama çocuk şu anda baktığın zaman bütün yarışlarda on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu.
Çünkü niye aracı, aracı bir yere kadar gidebiliyor.
Bir aracı yok.
Aracı yok.
İki araç kadar içeride çalışan teknik ekip de çok önemli. E, yarış stratejistleri
Oraya geleceğiz. Teknik iş. Teknik tarafa geleceğiz. Ya şimdi şey dedik ya hani çocuklar sekiz yaşında karar verecek aileler diye. Aileler sekiz yaşında karar verecek ama çocuğun bununla ilgili bir yetisi yok tabii. Aile karar verecek.
kesinlikle.
Gerçekten hayal etmesi lazım yani. Ciddi bir iş yani. Hayal edip ömrünü bu şekilde devam edeceğini bilmen lazım. Aksi halde bu pilotluk yani yap-, sürücülük yapabilecek bir şey değil. Yani sürücü, yani çocuk ben bunu hayal etmiyorsa bunu peşinden koşabileceği bir İş değil.
Kesinlikle. Direksiyonun başına geçtiğinde mutlu değilse eğer zaten bir kere başarılı olamaz.
O yapamaz. Başarılı olamaz zaten, aynen öyle.
Yani Türkiye'de tutmadığı neden belli olan bir şeylerden bir tanesi.
Türkiye'de kimse, hiç kimse çocuğum pilot olsun diye çocukları <laughs>
Baba ben F bir pilotu olacağım. Hadi lan.
Ya orada aslında bak, bak baktığın zaman efsanelerde öyle hikayeler var. Yani adam ailesine res çekiyor, ben pilot olacağım diyor. İşte on üç on dört yaşında ailesini bırakıp gidip e, F iki, F üçe giriyor bir şekilde. Bir şekilde yani bunlar bahsettiğimiz insanlar da böyle varlıklı insanlar ama başarılı oluyor.
Yani.
Yani ailesine rağmen olanlar da var. Yani bu ama istemekle alakalı. Biraz hani sürücü gerçekten e, emek harcı şey, yani hayatını va-, e, atfetmen lazım bu işe.
Bu iş en başında bu iş en başında yatırım isteyen bir iş zaten. Ailelerin en azından test sürüşleri için iki bin üç bin euro yatırım yapıyor olması lazım bir test sürüşü için. Ki çocuk bakılsın edilsin, sürebiliyor mu görülsün. E, Cem Bölükbaşı var ülkemizde bunun örneği.
Evet.
Şu anda e, Borusan'da yarışıyor. Avrupa'da G T dört klasmanında yarışıyor. Çok da başarılı yarışıyor şu anda. Zamanında İngiltere'de test sürüşü için izin alıyor. Test sürüşüne kabul ediliyor. Ama çok absürt bir miktar para istedikleri için ödeyemiyorlar ve gidemiyor o test sürüşüne.
Bir de var yani bir de imkan meselesi tabii. Yani çok da kolay bir şey değil.
Kesinlikle.
Yani şu anda sponsorlukla Cem Bölükbaşı ilerleyebiliyor.
Evet.
Ama yani diğer tarafta mesela şey var. Mesela bizim yani F bir dışında mesela Moto, MotoGP'ye yani adam göndermekte büyük olasılıkla başarılı olacağız. Rüzgar mesela orada gidiyor. Onun da işte sponsorluğu küçük yaşından beri Red Bull olduğu için abi Red Bull'un bu tarz şeylere inanılmaz bir katkısı var. Genç sürücü ve genç pilot adaylarını çatır çatır buluyorlar.
Ya bir şey soracağım mesela, hani futbol, basketbolu vardır ya, <clears throat> okulların altyapıları olur. Güçlü altyapılar, güçlü oyuncuları bulurlar, scout ederler, yetiştirirler. Sonra onları ya kendi takımlarının A takımına yetiştirir ya da satarlar, para kazanırlar. Formula birde de muhtemelen bu scout ya da bu altyapılar aileler abi yani, değil mi?
Aynen.
Hani finanse eden aile, yetiştiren, takip eden aile, ilgili testlere sokan aile belli bir zamandan sonra, yani F ikiye geldikten sonra artık belki F üçte bile değil, F ikiye geldikten sonra belki bir takım içinde iş yapmaya başlıyor.
Dış sponsorlar. Kesinlikle.
Takımda sponsor görmeye başlıyor. Yani o da hani sekiz yaşına başlıyorsa on beş on altı yaşlarına kadar ailenin bunu finanse ediyor olması lazım. Bütün her şeyini bırakıp ciddi bir yatırım. Ciddi
Kesinlikle. Şimdi
Ya
bir, ciddi
zaten
gıda, beslenme, spor, e, sonra sürüş, test ve vakit.
bir her şey. Enerji lazım en başında. Ener-, en önemlisi enerji lazım bunun için.
zaten F bire girmenin yollarından bir tanesi de yanında büyük bir sponsor götürmektir gittiğin takıma. Bir sürücü yanında bir dünya markasını sponsor olarak götürüyorsa takıma mesela,
Onun için de tabii altta, arka tarafta senin bir, bir an önce onu kendini ispatlayıp o sponsoru alman lazım.
kesinlikle bağlantılarını kuruyor olman lazım.
Ya da sözleşme yapman lazım. Yani.
E bu yüzden şu anda F birde yarışan birkaç kişinin babası, ailesi çok varlıklı ve bağlantıları güçlü insanlar.
Bu sayede çocuklar o koltuklara erişti.
Ama yetkinler mi, yetenekliler mi? İşte yıllar gösterecek.
E, En, en basitinden şu anda Lance Stroll.
Bilemiyoruz. Lance Stroll, evet.
Bundan önce Hülkenberg en çok yarışanlardan bir tanesi ama hiç podyumu yoktu.
Ama podyum yoktu.
Bu sefer podyum yaptı.
Podyum yaptı. İşte bu sene onun için de ama liderlik alır mı ayrı konu.
<laughs>
Kaç yaşı? O da ciddi orta yaşlarda bir sıfır.
O da o da gerçekten
yirmi
İyi bir yaşı var
yaşlı.
yedi yirmi sekiz yaşında mı ne Hülkenberg?
yani. Yani yıllarca Renault'da yarıştı. Ama işte yani birinci adam olamayınca belli bir zaman sonra artık aynı seviyede kalman da seni takımda tutmuyor yani. Maalesef gençlere zaman verip biraz potansiyeli yükseltmek istiyor. Mesela bunu en iyi örneği Red Bull yapıyor. Oyuncu değiştirmekte, sürücü, oyuncu diyorum. <laughs> Hep aklımız basketbol spor olduğu için oyuncu değil. Yarışçı değiştirmekte ee, çok radikal kararlar al- alabiliyorlar yani. Formula birin belki bu tarafı biraz çok profesyonel.
Kesinlikle.
Ama şey
Yani Red Bull'un
Çünkü para çok büyük, para çok büyük.
ya Hül ya Hülkenberg'in tamamen o takıma falan gelmesi de ef- efsane. Yani Racing Point'te işte şey Perez korona oluyor. Yerine adam bakıyorlar. Yerine baktıkları adam da korona oluyor. Sonra diyorlar ki Hülkenberg'in şeyi var, lisansı var. F bir lisansı var. Sürebilecek. İki gecede mi ya da üç gecede mi ne?
antrenman yapıp çıkıyor.
Antrenmanı da geçtim. Yani takım şeyi bile, yani her e, sürücünün takım kaskından tut kıyafetine kadar hepsi, koltuğu dahil kendine özel yapıyor. Hülkenberg ilk yarışında kendine özel olmayan bir koltukta yarıştı. <laughs>
Tabii ismini ismini yazıyorlar. Bu biraz da şey, self marketing yani.
Yok şey, ergonomik, yani
İsimden ziyade ergonomik olarak çok önemli.
Ergonomik olarak da.
bedenini sarması lazım. O da bedenini sarmıyorsa hayır ya, bir de
Çünkü ergonomik araç için de çok önemli. Yani aracın içinde yaklaşık bir buçuk saat falan kalıyorsun.
Kesinlikle.
Yaklaşık üç yüz küsur kilometreye çıkıyorsun.
Bir de şimdi
G, G, yaşadığın G'yi etkiliyor.
Evet.
Hani bayılabilirdi. İlk yarışında bayılıp kaza yapıp e, <laughs>
Ama işte <laughs> yılların getirdiği bir tecrübe <laughs> bir de o podyum aşkı tabii. Onun bir podyum aşkı var ve olamadı yani yıllardır.
e, koltuğunu kaybetti bir de bir şekilde kendini göstermesi için ikinci bir şans bu aslında.
Renault'dan gitmesi zaman kaybetti. İyi, iyi de, iyi de, iyi de bir kaybediş olmadı. İmajı da zedelendi açıkçası ama.
aslında bu sefer iyi geldi yani belki <laughs>
Belki de şeye bahsedelim mi? Yani biraz efsaneden bahsedelim. Nasıl hani nasıl gerildiğini sürücülerden konuştuk. Biraz efsane. Yani Formula birin efsaneleri kimdir? Benim <laughs> az önce programın başında söylediğim Schumacher var. Bunu herkes bilir ama bunun dışında söyleyebileceğin ya da şampiyonluklar, efsanelerden bahsetmekse gerekirse ne dersin?
E şimdi belli başlı herkesin tanıdığı, bildiği efsaneler var. Niki Lauda olsun, Schumacher olsun, Ayrton Senna olsun.
Schumacher.
Şimdi yeni efsane Hamilton.
Hamilton bunların arasında belki de en iyi birinci sıraya yerleşecek yani şu, şu, şu an itibariyle bile ciddi rekorları
yaşayan efsane.
Kesinlikle şu an istatistiksel olarak hepsinden yukarıda olmak üzere Hamilton.
var yani, değil mi?
Schumacher'in birçok rekorunu kırdı.
Schumacher bu sene, bu sene muhtemelen hepsini geçecek.
Bu sene muhtemelen bütün rekorlarını egale
Geçecek evet.
Ya ya
Şampiyonluk
etmiş olacak.
ortak olacak ya da e, zaten
sayısı dahil. Şampiyonluk sayısını egale ediyor. İşte pole pozisyonunda falan filan zaten geçti. Sadece e, birincilikte galiba egale etmesi e, galiba bir yarış kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Ama bu yıl içinde muhtemelen sekiz yarış falan mı kaldı bu yıl?
altı yarış, altı yedi
altı yarış kaldı.
e,
yarış daha var.
Muhtemelen muhtemelen şampiyonluğa gideceğini düşünürsek, çünkü rakibin neredeyse yok.
kesin egale edecek.
Yani rakibi de takım arkadaşı Bottas.
Öyle.
<laughs> Hani öyle olunca şampiyon olacağı için yani bu sene adam efsane, Legend of Legend, yani efsanenin efsanesi olabilir.
Aynen öyle.
İstatistiksel anlamında. Ama bence yetenek olarak da ciddi bir yetenek. Yani ben e, Schumacher zaman izlediğim zamanları hatırlıyorum. Schumacher'dan sonra çok izlemedim Formula bir. Yani işte Alonso'lar, Vettel'ler, bunları çok hani yarışlarını böyle çok böyle öylesi izlemedim. Schumacher bir bende şey uyandırıyordu yani.
Ama bu adamı izlerken bu sene mesela hani bu adamda bir şey var. Yani böyle bir e, Hamilton için bir yarış izlerim. Bu çok güzel bir duygu.
Evet.
Yani bu güzel bir duygu.
Ya ben şey mesela e, o mesela D R S sistemi girdikten sonra yaş- yarışın bazen çok e, adil olmadığını düşünenlerdenim. Mesela ilk sene girdiğinde de yine aynı şey olmuştu. E, Ferrari bir karşılık gösteremedi. Bu D R S'ye nedense Alman Mercedes takımı çok iyi hazırlanmış gelmişler ve inanılmaz bir teknoloji var o, o
Niye acaba?
O da
konuda. Ama mesela
Mühendislik merkezi olduğu için olabilir mi acaba?
mühendislikten kaynaklanıyor, evet.
<laughs> Acaba diyor, şaşırdın mı? <laughs> Sanki böyle bilinmezmiş gibi söylüyor.
hayır ama baktığında diğer tarafta Ferrari'nin yani bu yarışa verdiği önemi, e, bu Grand Prix'e verdiği önemi kimse tartışamaz. E, geçen sene dışında
Kurucularından sayılır Ferrari ya.
Kesinlikle.
yani yani
Efsane kurucularından sayılır. Yani Mercedes son yirmi yılda belki farkı kapattı. Aslında McLaren Mercedes diyelim. Yani Mercedes sponsorlu McLaren'di aslında. Ama Ferrari kurulduğundan beri var olan bir takım ve Formula bir işte Ferrari'ydi. Ama son zamanlarda özellikle bu yıl ya da son birkaç yıl, son dört yılda zaten Hamilton aldı götürüyor Mercedes'i de Ferrari ciddi kan kaybettiği gibi motorda da bir sıkıntı var.
Aynen öyle.
Araç, araçta da bir sıkıntı var.
geçen sene bak bu kadar değildi ama mesela geçen sene yani D R S'ye karşı bir e, güçleri vardı.
Yani
Düzlükte inanılmaz uzayan bir araçları vardı.
Geçen sene diğer her araçtan yarım saniye daha hızlılardı düzlükte ve yarım saniye yetmiş bir lapa vurduğun zaman çok ciddi bir fark açıyor.
ciddi bir fark, evet.
Bu yüzden
Yani D R S ile kapatamayacağım bir şey. Yani diyor ki yani ben Hamilton'ın şeyi e, Leclerc'i takip ederken ki konuşmasına denk gelmiştim geçen sene. Yani düzlükteyiz, D R S açık, adam benden daha hızlı. Nasıl olabiliyor diye. Ondan sonra bir inceleme vardı.
kesinlikle Ferrari'nin
Sen takip etmiştin.
F I A.
Ferrari'nin bu seneki başarısızlığını buna bağlayan da çok insan var. Artık komplo teorisi sayılır mı sayılmaz mı bilemiyorum oralarını.
Araçta bir usulsüzlük mü var yani?
Ee, F I A, Mercedes şikayette bulunuyor F I A'ya ve F I A inceleme başlatıyor Ferrari'nin motoru hakkında.
Geçen sene.
Bu nedir canım, bu nasıl bir hızdır diyerekten.
<laughs> Yarabbim şükür.
<laughs> Ee, ve bu sezonun başlamasına bir buçuk ay kala yanlış hatırlamıyorsam Ferrari ve F I A bir anlaşma imzalıyorlar bu araştırmanın sonucunda. Ee, ve anlaşmanın ayrıntıları paylaşılmıyor. Gizli bir anlaşma olarak tutuluyor. Bu sene de Ferrari'nin durumu ortada.
Ey F I A!
Yani çok
Sen bu Ferrari'yi yaktın, Allah da senin başını yaksın. <laughs>
muhtemelen öyle bir şey, muhtemelen öyle bir şey yoktur ama yani Ferrari'nin bu, bu sene özellikle dramatik düşüşü yani sadece Covid'le açıklanamaz.
Takım patronu.
Yani sadece Covid'le açıklanamaz.
Bence takım patronu abi.
Binotto değil mi?
<laughs>
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet, takım takımın bir sıkıntısı var bu net de. Hani ama motorda da bir sıkıntı olduğu çok aşikar. Yani araç bu kadar güçsüz olamazdı Ferrari. Yani biz hiç böyle bir şey hatırlamıyoruz.
Kesinlikle.
Ya aracı yapamamışlar.
Yani Mercedes ve diğerleri olmaya başladı. Önceden Mercedes, Ferrari ve diğerleriydi. Şimdi sadece Mercedes ve diğerleri. Yani Ferrari'nin diğer alt gruba, yani Mercedes'in üst alt arasındaki farkı açıp yukarıda tek kalıp Ferrari'nin aşağıdaki gruba düşmesi yani takım anlamında bir ciddi sıkıntı mı Ferrari için değil mi?
Ya bir de şöyle bir şey var.
Ben, ben mi yanlış düşünüyorum Oğuzhan'cığım?
Baktığında yani eskiden Ferrari e, diğer takımların motor sağlayıcısıydı çoğunluklu olarak, yanlış hatırlamıyorsam.
Katılıyorum, tamamen katılıyorum. Öyleydi.
Yani şu an ya şu anda sadece Alfa Romeo var.
Hala da birçok takıma motor sağlıyor.
Haas'a da motor sağlıyor.
Yani Haas var, ikisinin de hali. <laughs> İçler acısı.
Ya onlar çok önemli değil. Motor sahası yarışçılarının ne olduğu önemli. Önemli olan kendi. Yani bu bir kendi, en başında bir marka algısı. Ferrari demek bir marka. Yani sonuçta bu Formula bir e, günün sonunda şey yani hani pazarlama.
Win-win.
Dünyadaki dünyada motorun işte markanın en yüksek olduğu bir otomobil yarışının burada yıllarca marka salmışsın.
Kesinlikle.
Bu marka gücünden geliyor. E şimdi bu sene Ferrari bu motor algısında bir sıkıntı yaratıyor.
Sadece motor değil. Şimdi Binotto'yu suçladığımız kadar arkada çalışan mühendislerin de incelenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ekip mi değişti acaba? Ben çok de- de- detaya hakim değilim ama acaba Ferrari ekibinde bir değişiklik mi oldu? Kafa takımında.
Bence değişiklik olması lazım kafa takımında.
<laughs> Kafa takımında olması lazım. Evet, bir sıkıntı var.
Kesinlikle. Yani Binotto'sundan mühendislerine kadar, çünkü motorun yapılamamasının sebebi Binotto olamaz sadece yani.
Binotto. Ama Binotto da var yani şey olarak.
Bir noktada bir sıkıntı var.
<laughs>
<laughs> Bu espri yapmak istemezdim ama. <laughs>
Bu e, soğuk espri için özür diliyoruz. <laughs>
Konu Formula bir olunca rahat rahat espri yapabiliyoruz arkadaşlar. <laughs> Ee, senin düşüncelerini merak ediyorum o konuda. Yani Ferrari'nin düşüşüyle ilgili.
Yani sadece bence Binotto çok büyük bir etken.
Yani Binotto çok büyük etken çünkü lider Binotto. Bir sıkıntı varsa bunu tespit edip düzeltilmesini sağlaması gereken kişi Binotto. E belli ki bunu yapmakta başarısız olmuş Binotto ki şu anda
Sonucu görüyoruz.
Yani ki şöyle bir şey var.
Ferrari çok rezil durumlarda.
Yani Ross Brawn gibi bir adam çıkarttı bu takım. Yani adam hem Ferrari'yi inanılmaz bir yerlere getirdi.
Evet.
Ondan sonra kendi takımını kurdu. Virgin takımını. E Virgin takımı nerelere geldiğini biliyoruz.
Orada şampiyon oldu.
Ondan sonra yani Binotto ile buraya geliyorsa demek ki takım patronu büyük bir sorundur benim için.
Yani orada ben biraz da Ferrari'nin İtalyan milliyetçiliğinden kaynaklanan sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. İlla takımın başına gelen adam İtalyan olsun kaygısı yüzünden bu kadar kaybedildiğini düşünüyorum.
İstiyorlar.
Çünkü yani Binotto bakıldığı zaman Ferrari'nin daha önce arka planında bir mühendisti çalışan ve şu anda takım kaptanı olarak görev yapıyor. Ve başarısız görev yapıyor.
Ki suçlanmıyor yani yerden yere vurulması gereken adam.
Ciddi başarısız ya. Ya belli olmaz, bu sene belki köklü bir değişiklik olabilir Ferrari. Yani Ferrari, bence Ferrari bu seneki şu an dört, takım takım olarak dördüncüler.
Yani
Evet.
Şampiyonluğa giden bir yarışçıları yok. Yani takım olarak dördüncü demek Red Bull'un arkasına düşmüş demek.
Kesinlikle.
Galiba üçüncü de şey Renault mu? McLaren, McLaren üçüncü.
McLaren'ın McLaren üçüncü mü?
Yani düşün.
McLaren'in de arkasında
Yani Red Bull ve McLaren, Red Bull araba üreticisi değil. Yani düşün <laughs> hani e, motor başka bir yerden alıyor. E, markası başka bir yerden geliyor. E, Ferrari karşılaştırdığında kaç yıldır Formula birde?
yani Racing Point'e bile geçilebilirler, ben sana söyleyeyim.
Yani hani bu sene Ferrari olarak bunun arkasında kalmak bile başlı başına e, ciddi bir problem. Bence bu sene köklü değişiklik olur.
Yani Ra- Racing Point
Kesinlikle.
Ben öyle düşünüyorum.
biraz akıllı yarışsa, yani biraz sakin yarışsalar, hani şu anda Ferrari'nin çok çok önündeydiler.
Evet.
Evet.
Peki son olarak şeye gelelim. Ee, son birkaç dakikamız kaldı. Bu Formula birde bu seneki şampiyonluk adayların ve şampiyon... <laughs> O kadar konuştuktan sonra şampiyonluk
Aday, aday, adaylar.
Adayın adayın.
aday, şampiyonluk adayı kim?
<laughs> Adayı.
Ee, ve Türkiye'de yapacak Grand Prix ile ilgili e, görüşlerini, yorumlarını alalım. Senin de Formula bir hayranlarınla birlikte konuyu kapatacağız.
Yani şampiyonluk adayı yegane tek Lewis Hamilton'dır.
Evet, Bottas, Verstappen arada birincilikleri var. İkisinin de Bottas'ın Verstappen'den çok daha fazla ama e, Bottas'la Hamilton arasında kesinlikle uçurum var.
Bir uçurum var.
Ben Verstappen'in kullanış ve o, ben, ben parantez açayım, lafını kesmek istemem. Verstappen'in yani kullanış tarzına bayılıyorum bu arada.
Yani Verstappen
Yani şöyle bir şey var bak.
Müthiş hırs var. Yani bir yarışta olması gereken.
Ho- yani bu sene bu sene mi Honda bu sene Honda motora geçtiler değil mi?
Evet, bu sene geçtiler.
yok, iki
Geçen sene mi?
Bu sene.
sene önce geçtiler
Honda'ya mı?
Geçen sene Honda'ya
Honda'ya.
Geçen evet geçen sene başındaydı galiba, yanlış bilmiyorsam.
işte yani şu an ısınıyorlar. Honda motoru da yani az buz bir motor değildi.
Ve hayal kırıklığına da uğratmadı Honda motoru onları.
Yani biraz daha üzerine
Renault'dan geçtiler bu arada. <laughs> Renault'dan Honda'ya geçtiler
Evet.
ama a, a,
yani.
Cyril'le
<laughs>
Aston, bir
Cyril'le Christian
Meşhur meşhur,
bir şey var ama
Horner kavga edince
<laughs> meşhur kavgaları.
bir Aston Martin'i şeyleri de var ama onların geçişleri de var. Aston Martin'in döneminden
Renault'dan Honda'ya geçtiler direkt ya.
Ondan önce olabilir mi acaba? Tam öncesini hatırlamıyorum ama Renault'da Honda geçişi çok şey olmadı. Hatta Renault bizim rakibimizdi bunlar, tamam bizden almazlarsa kimden alırsa alırsın mantığına geldi. Ama şu an aldıkları motor kendilerinden daha iyi. Renault zaten her zaman sınıfta kalıyor o konuda.
Evet.
Hani yine kaldı. Ee, bu sene McLaren diyorsun, şey Mercedes diyorsun yani.
Mercedes ve Hamilton tekrardan.
Hamilton.
Ve muhtemelen Schumacher'in de rekorları
Şaşırmayacağız yani. Rekorları kırılacak.
sürpriz adayım var.
Ya ben